Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu cinsel performansımızı arttıran sporlar. Videoya başlamadan önce peşinen söyleyeyim, videonun sonunda bonus bir bilgi var. Sonuna kadar dinlemeyi unutmayın. Evet, bir hasta sertleşme sorunuyla karşımıza geldiğinde bizim kılavuzlarımızın da önerdiği, bizim hekimler olarak da önerdiğimiz ilk basamak tedavi hayat tarzı değişiklikleri. Hayat tarzı değişiklikleri içerisinde diyetin düzenlenmesi, hastanın egzersiz yapması ve bunun yanı sıra sigara gibi zararlı alışkanlıkların terk edilmesi en önemli üç sac ayağını oluşturuyor. Hastaların bize en sık sorduğu soru şu: peki hocam egzersiz diyorsunuz, cinsel performansımızı arttıracak en iyi sporlar hangisidir? Bu sporları incelerken öncelikli olarak bakmamız gereken şey cinsel aktivitenin hangi fiziksel kondisyonlar gerektirdiğini iyi tespit etmek gerekiyor. Ne demek istiyorum? Cinsel aktivite aslında aerobik performans gerektiren, bir yandan da core kasları dediğimiz vücudun karın kasları, paraspinal kaslar dediğimiz iskelet kaslarının çok güçlü olmasını gerektiren bir eylemdir aslında. O nedenle hastanın kardiyak kondisyonunun, yani aerobik performansının yüksek olması, bunun yanında da iskeletinin çok sağlam olması gerekir. Çünkü bir erkek cinsel ilişki esnasında core kaslarını çok iyi kullanır. Bunlara yönelik egzersizler de cinsel performansınızı arttıran önemli egzersizler olacaktır. Öncelikli olarak bir hastanın damar sağlığını koruması ve damar sağlığının iyi olması için belli bir süre yürüyüş yapması, özellikle kilolu erkeklerde, tabii ki birden en ağır sporlarla başlamıyoruz. Kilolu erkeklerde yürüyüş yapmak başlangıçta çok iyi bir spor ama zamanla koşu, tenis, bisiklet gibi kardiyak sporlar da cinsel performansınıza olumlu katkı sağlayacaktır. Burada bisiklete bir parantez açalım. Bisiklet selesi penise giden sinirlere bası yaptığı için günde yarım saatten fazla bisiklet kullanıyorsanız uzun dönemde sertleşme sorunu yaşama riskiniz olduğunu da unutmayın. Bisiklet kullanırken mutlaka aralıklı olarak her beş on dakikada bir ayağa kalkmak, bu bölgedeki kan akışını ve sinirler üzerindeki basıyı azaltmak önemli bir yere sahip. Kardiyak performansımızı düzelttik, koştuk, tenis oynadık, kondisyonumuzu iyi bir noktaya getirdik. Peki başka neler yapabiliriz? Vücudumuzda testosteronu arttıran bazı spor çeşitleri var. Ağırlık antrenmanları, özellikle bizim old school dediğimiz işte bench press, shoulder press gibi ağırlıkların kaldırıldığı antrenmanlar vücuttaki testosteron düzeyini belirli düzeyde arttırırlar. Bunlar da yine testosteronun artmasıyla birlikte hem cinsel isteğinize hem de cinsel performansınıza çok ciddi manada olumlu katkıda bulunurlar. Bunun parantezi de şu, burada da yine ağırlık antrenmanı yapan erkekler, vücut geliştirmeciler genellikle dışarıdan testosteron da kullandıkları için bu da cinsel hayatımıza olumsuz katkıda bulunabilir, olumsuz etkide bulunabilir. Bu çok önemli bir konu. Dışarıdan testosteron kullanmadan doğal olarak yapılan ağırlık antrenmanlarının da, yani Abartıya kaçmadan yapılan ağırlık antrenmanlarının da çok büyük katkısı vardır. Gelelim core bölgesi dediğimiz karın kasları ve sırt kaslarımızla ilgili antrenmanlara. Aslında buradaki en önemli konu core kasları, karın kasları cinsel ilişki esnasında bir erkeğin en çok kullandığı kas grubu. Karın kaslarınız ne kadar güçlüyse cinsel performansınız o kadar iyi olacaktır. Yine bununla birlikte yağ dokunuz azaldığında da cinsel performansınıza çok ciddi katkının olduğunu ve geliştiğini göreceksiniz. Core antrenmanlarından en güzelleri yoga, pilates veyahut da basit mekik tarzı karın kaslarını çalıştıran antrenmanlar da burada yine cinsel performansınıza çok ciddi manada katkı sunacak antrenmanlardır. Gelelim cinsel performansımıza en çok katkı sunacak spora. Evet, satranç. Cinsel ilişki aslında sadece fiziksel bir eylem değil, içinde zekanın ve duyguların olduğu çok önemli bir eylem. Yani yatağa kadar gelen sürede partnerinizle olan ilişkiniz ve sonrasındaki olan ilişkiniz aslında hayat ve ilişkiler bir satranç gibi çok akıllı ve duygusal yönetmeniz gereken bir süreç. O nedenle sadece fiziksel özelliklere takılı kalmadan zihinsel olarak da ilişkilere, duygusal olarak da ilişkilere anlam yüklemek ve onun peşinden koşmak daha kaliteli ve daha güzel ereksiyonlar almanızda çok önemli bir yere sahip olacaktır. Partnerinizi sevin, sevdiğiniz partnerlerle birlikte olun ve böylelikle çok daha olumlu ve güzel cinsel birliktelikler yaşayacağınızı siz de gözlemleyeceksiniz. Bu konuda merak ettikleriniz varsa bıraktığım iletişim kanallarından bana direkt olarak ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.